Afet bölgesinden buraya gelen, barınmaya gelen kişilerimize bu otel görevlilerimizin ilk defa karşılaştığı bir profil olarak nasıl davranması gerektiği konusu çok önemliydi.
Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerden etkilenen afetzedeleri misafir eden otellerin çalışanlarına Antalya Ticaret ve Sanayi Odası öncülüğünde Türk Psikologlar Derneği Antalya Şubesi, Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği, Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği ve Terapizone işbirliğinde psikososyal eğitimler verildi.
Beş yıldızlı otelde tamamen misafir ağırlamaya kendini kurgulamış, bu yönde çalışan bir personel bir anda temel barınma ihtiyaçlarını karşılayan büyük bir travma geçirmiş kitleyle karşı karşıya geldiğinde nasıl empati kuracağını bilemedi ve çözemedi. Her ne kadar iyi niyetli de olsa bazı depremzedelerin acıları tazelendi.
Eğitimlerde afetzedelerin ruhsal yaralanmalarına katkı sağlamak ve doğru iletişimin kurulması amaçlandı.
Bu eğitimde temel amacımız otelde çalışan personellerin afet bölgesinden gelen bu misafirlerin ruhsal anlamdaki örselenme hallerini daha iyi anlamaları, onlarla daha sağlıklı, daha doğru bir iletişim kurmalarını sağlamaktı. Hem yüz yüze hem de video vasıtasıyla ulaşmaya çalıştık.
Tekirova'dan Alanya'ya kadar birçok tesiste birçok personelle, otel çalışanıyla buluştuk. Çok faydalı olduğuna inanıyorum. Afetzede yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza, otel personelinin, çalışanların nasıl davranacağına ilişkin bir eğitim verilmesi mükemmel bir fikirdi.
Profesyonel psikologlarımız otellere gittiler. Oradaki e, çalışanlarımıza bu misafirlerimize, özel misafirlerimize nasıl davranmaları gerektiği konusunda eğitimler verdiler.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar, binlerce kişinin eğitimlerden faydalandığını söyledi.
Şu anda yüzün üzerinde otele ulaşmış durumdayız. Dolayısıyla on binlerce insana ulaşmış durumdayız. Ee, ve bu büyüyerek devam edecek. Gerçekten yapmış olduğumuz bu organizasyonu bir video haline de getirdik ve bunu portalımıza da ekliyoruz şu anda. Sadece şehirdeki insanların bile portalımızdan bu videoyu seyretmesi, orada olan insanların hangi ruh halinde olduğunu, bizim onlara nasıl yaklaşmamız gerektiği konusunda büyük bir yol gösterici e, organizasyon olacağını ve eğitim olacağını göreceksiniz. Ben emeğe geçen herkese buradan teşekkür ediyorum.